Raf, dostum bugün Panço geliyor. Beraber oynayacakmışız.
Evet, merhaba. Ben Nail Baba. Bu da köpeğim Panço. Biz bugün Panço ile oyun oynayacağız. Gel Panço.
Nail Baba, Nail Baba beni unutmayın. Ben de Panço ile oynayacağım.
Tamam Ahtopi. Hadi gel bakalım Panço'ya.
Merhaba Panço. <laughs> Bak benim rengarenk ayaklarım var. <laughs> Yakalayamazsın beni. Oy, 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 oy. <laughs> Bak mor tekerleğin üstüne çıktım Panço. Şimdi de kırmızı tekerleğin üstündeyim. Burada köpüş de var. Merhaba köpüş. Hop. Şimdi de sarı tekerleğin üstündeyim. <laughs> Aa, bakalım kim kimi yenecek. Haydi bakalım. <laughs>
Panço ahtapotu çok sevdi.
Raf, raf. Dostum. Renkli toplarla da oynayalım mı? Ne dersin?
Vaf vaf vaf. Panço bak ben de mavi top getirdim. Hadi oynayalım. Hop hop. Av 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 av. Benim o, benim benim. Av av. Brr, brr. Benim, bırak bırak bırak. Arr. Ah. Tamam, o zaman ben de kırmızıyla oynayacağım. Ay, kırmızı topumu aldı. Ver onu bana. Av av. Hadi. Gol. At Panço, at Panço. Ben de sana mavi topu atacağım. Attım. Al.
Raf, bakın çocuklar, ben de buraya sarı bir top getirdim. Hadi bununla da oynayalım. Raf.
<laughs>
<laughs> Boğuşmak mı istiyorsun ha? Boğuşmak mı istiyorsun? Raf. <laughs>
Köpeklerin bu şekilde oynaması onların birbirini üzdüğü anlama gelmez. Çünkü nazikçe birbirini ısırıyorlar.
Raf, raf. <laughs> Gel buraya, gel gel gel. Panço. Raf. <laughs> 2'ye 1.
Hadi bakalım Panço. Şimdi de topu ben atıyorum. Bakalım getirecek misin? Hadi. Hop.
Hoppa. Kedi. Oh, gel. Hadi bakalım. Mavi topu yeşil tekerleğin içine atalım.
<laughs>
Nail Baba, biz çok susadık. Peki, hadi o zaman size su verelim. İşte suyunuz hazır çocuklar.
Hadi çikolata.
Vaf vaf, Panço gel hadi sen de suyunu iç. Panço çok susamış. Gel Panço biraz daha. Köpekler suyu nasıl içiyor biliyor musunuz? Dillerinin tersini kaşık gibi yaparak suyu ağzına alıyorlar.
Nail Baba, oyun oynarken yorulduk yahu.
Evet, Panço da yoruldu çocuklar. Hadi köpeklerimizi biraz dinlendirelim. Aferin sana Panço. Hadi gel gidelim hadi. Artık dinlenme zamanı.
Raf raf. Ah, hadi gel dostum, şu minderin üstünde yatalım.
Evet, burada dinlenebiliriz.
İyi uykular.
İyi uykular. Oyuncak köpeklerimiz uyudu. Şimdi Panço da biraz dinlenecek. Hoşça kalın.